Bugün karşınıza yine ücretsiz oynanan ama oynayanlara oyundaki elmas puanları karşılığında USDT yani dolar kazandıracağını belirten bir Telegram oyunuyla çıkıyorum. Genki Miner Bot. Oyunla ilgili temel bütün bilgileri bu videoda vermeye çalışacağım. Oyun aslında basit gibi gözüküyor ama bayağı detaylı bir oyun. O sebeple videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü tüm detaylar bu videoda. Oyunu açtığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Gelin hadi bunların ne anlama geldiğiyle başlayalım. Ama unutmadan videoların devamı için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki Telegram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımı takip edenler çok iyi biliyordur. İlk başlangıçta oyunla ilgili temel bilgiler ve nasıl ödül kazanacağınızla ilgili videolar yapıyorum. Ve sonrasında da talebe göre, yani sizden bir talep gelirse strateji, yani nasıl daha iyi kazanırım videoları geliyor. Hemen başlayalım. Ana ekranda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Buraya baktığımızda leveller görüyorsunuz. Yani şurası karakterinizin levelini geliştirmeye yarayan kısım. Tabii her seviye kilidini açmak için puan kasmak gerekiyor. Peki level bize ne kazandıracak? Karakter seviyesini arttırdıkça madencilik verimi, elmas kazanımı, anahtar kazanımı oldukça artıyor. Bunların ne olduğu ile ilgili mine sekmesinde sizlere bahsedeceğim. O sebeple parça parça gidelim. Levelleri Genki puanıyla arttırıyorsunuz. Bu puanları da madencilik yaparak, çark çevirerek, görev yaparak, yani oyunda aktif olarak kazanıyorsunuz. Bu kısım dönüştürme yeri. Yani oyunda topladığınız elması USDT'ye dönüştürme yeri. Buradan yapabiliyorsunuz. Peki bu elmas ne ve elması nereden alıyoruz? O halde hemen mine kısmına geçelim. Öncelikle earn kısmına tıklayalım ki madencilik başlasın. Soldan başlayalım. Sol üstte sarı renkli madeni parayı görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Hemen belirteyim. Bu kazım yaptığınız kazmanın onarımını ve level yükseltmesini sağlıyor. Madeni parayı da hazine sandıklarından ve bazı çevrim dışı kazançlardan sağlıyorsunuz. Ortadaki yer anahtar ve anahtar hazine sandıklarını açmaya yarıyor. Hazine sandığı dediğimiz olay da bu arada şu. Yani buraya tıkladığınızda sandığı kazarak bulmanızı ve açmanızı sağlıyorsunuz. Ve oyunda da gerçek hayatta da en değerli şeylerden birine geldik. Yani elmasa. Gerçek hayatta bir kadını mutlu etmek için elmas çok önemli. Ama oyundaki elmas USDT'ye döndürerek size dolar kazandırıyor. Ve onu da cüzdanınıza çekip yerli bir kripto para borsasına gönderdiğinizde kendi para biriminize çevirip hesabınıza gönderebiliyorsunuz.
Peki bu elmasları nasıl kazanıyoruz? Öncelikle madencilik yaparak, hazine sandığını açarak ve çarkı döndürerek. Çark konusunda birazdan geleceğim. Bakın orası çok önemli. Şimdi oyuna ısındığımıza göre gelelim kazmaya. Böyle deyince de bir garip oldu ama neyse. Kazma oyundaki en önemli eşyamız. Çünkü madenciliği kazmayla yapıyoruz. Ama kazmanın bir dayanıklılığı var ve belli bir süre sonra onu onarmanız gerekiyor. Onu da zaten madeni parayla yapıyorsunuz. Buraya tıklayarak kazmanızın level arttırmasını yapabiliyorsunuz. Level yükseldikçe dayanıklılık, madeni para teslimi, dayanıklılık yenileme süresi, otomatik altın toplama gibi özellikleri geliştiriyorsunuz. Fark ettiyseniz burada iki tane yer var. Birisi lokasyon ve diğeri de derinlik. Lokasyon ve derinliğin ne anlama geldiğini merak ediyor olabilirsiniz. Yani oyunu oynadıkça derinlik ve lokasyon değişiyor ve daha iyi kaynaklar çıkartıyorsunuz. Ama bir haftada sanırım bir haftada bir değişiyor diye biliyorum. Yani harita sıfırlanıyor. Şimdi gelelim Earn kısmına. Bu oyunda çoğu oyunda olan çark olayını görüyorsunuz. Yani çarkı çevirerek gördüğünüz ödülleri kazanma fırsatınız oluyor. Günde ücretsiz döndürme hakkınızın yanında reklam izleyerek de 20 tane kadar ek döndürme alabiliyorsunuz. Ya da elmas harcayarak da döndürebiliyorsunuz ki elmas harcamayı hiç tavsiye etmiyorum. Bu arada çarkta ödül kazanabilmek için 0.0001 USDT kaldı benim. Hani macera filmlerinde bomba tam böyle patlamak üzereyken bir saniye kala durur ya. Benim de tam da burada kaldı işte. Bak Allah'ın işine. Önümüzdeki çarklarda o bol sıfırın bir tanesini yani bir olarak bulmak dileğiyle diyerek sonraki ekrana geçelim. Burası Launch Pool kısmı. Burada katılabilmek için elmas puan ödemesi yapıyorsunuz ve ondan sonra da belirtilen ödülü alabilmek için mücadele veriyorsunuz. Oyunla ilgili sizlere en temel bilgileri verebilmek için birçok şeye henüz katılmadım ve gelişimi de düşük tuttum. Bu kısımda görevler kısmı. Görevler kısmı her oyunda aynıdır zaten. Belirtilen görevleri yaptığınızda sizlere anahtar kazandırıyor. Anahtar da bildiğiniz gibi hazine sandığını açıyor. Bu temel özellik videomuzun yavaş yavaş sonlarına gelelim. Ama eminim aklınıza bazı sorular vardır. Benim de bazı sorular var. Onları yorumlar kısmına ve Telegram kanalımızdaki sohbet kısmına sormayı lütfen unutmayın. İkisi de ücretsiz bu arada. Önümüzdeki başka videolarda görüşünceye dek şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Mutlaka yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.